Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama bir dakika beklemeniz gerekiyor.
Diyerek videomuza başlayacağız. Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle Brawl Stars oynuyoruz.
Abi.
Tabii ki kardeşim için düşük kupalı bir karakter almalıyım. Çabuk gel.
Abi sen beni göremiyorum.
Sen benim yanımdasın. Karakter. E karakter niye seçiyorsun? Ver şunu bana.
Ay.
İki de şurada duruyorsun ya.
Tamam. Merhaba.
Al.
Arkadaşlar.
Al, sarı tuşa bas.
Tamam.
Bas sarı tuşa.
Time to get constructive.
Ben de arka, ben karakter. Ben evet arkadaşlar, internet kötü.
Teamwork makes the dream work!
Evet arkadaşlar, şimdi internet geldi. Daha güzel bir internet geldi.
All aboard the pain train!
Elif başlıyor.
Tamam.
Toplarla uğraşacağına oyuna odaklan. Ben ne açtım bir dakika şu anda? Top oyunu mu açtım ben ya? Allah Allah.
Ya.
All aboard the pain train! Woo-woo!
Elif'e harika bir kostüm çıktı.
Oh my god, hashtag pain! Share, like, and subscribe.
Ben buradayım. Elif savaşsana adamlarla. Bunlar nasıl? Onlarda da Elif'in sanırım aynı. Elif onlarda da senin kostümün var. Evet arkadaşlar, Elif çok uğraş vermiyor. Ve abim yok.
Oh my god, hashtag pain! Share, like, and subscribe.
Gördün mü?
You have a strategy. Aw, aren't you special?
Lan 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 lan. Ne yapıyorsun? Aha paret. Elif. Orada duracağına atak yap. Aa, ilk kez bunu yaptım. Ne işe yaradığını çok merak ediyorum.
Joking.
Ulan hay senin havalı atacağın gole. Yıldız oyuncu kim oldu? Elif mavi tuşa bas full, tamam mı?
Time for a pay rise. Hey, Mandy, are you watching?
Ne mavi tuşa bas. Yani bari altın ver, Leon'unu şey yapacağım. Yıldız gücünü açacağım.
Jess will fix it.
Gözünü seveyim.
Abi ben başka karaktere gireceğim.
Sen başka karakter al hadi. İstiyorsan. Oyundan çıkma sakın.
Tamam, çıkmayacağım ama karakter almıyor.
on bin hasar ver bu Leon.
Karakter, karakteri değiştireceğim ama değiştiremiyor abi.
Veya Max.
Değiştiremiyorum.
Çünkü sarı tuşa bastığın için öyle oluyor. Elif zaman kaybet. Al şunu. Oynayacağız mecbur.
Arkadaşlar.
Max oynuyor. Lan yine mi bir tane?
Turbo time!
Ya bir şey oldu arkadaşlar.
Let's go!
Hadi.
Come on, zip zip!
Tamam bakayım. Tamam.
Lan yine savaş topuna girdim.
Ben
Ya sanki beraber oynuyoruz zaten. Hiç toparlamadım.
Three, two, one, blast off! Did someone hit me? Sugar Crush!
Lan dört mermim var yine iki kişi.
abi bana
Tamam.
No time, gotta move!
Aa kardeşim birini öldürdü arkadaşlar.
ne yapayım ben?
Allah Allah.
Slam, pow, zap, zoom! Hey, what happened?
Al şunu. Lan top bana gelmeseydi bir ulti atsaydım orada var ya. Beni zor avlardı.
Go, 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 go!
Allah'ım ya. Beni yakınına çekerek çok... Ne? Onu ben öldürdüm. Harikasın. Go.
No time, gotta move! Max energy!
Oyna oyna oyna.
Sugar Crush!
Lan yine birini öldürmüşsün sen.
Three, two, one, blast off!
Arkadaşlar Elif çok saçma şekilde birkaç kişi öldürdü. Kaç kişi öldürdü? Full mavi tuşa bas Elif. Bas mavi tuşa, bir daha bas, bir daha bas. Elif beş kişi öldürmüş.
Why is everyone so slow?
Ben istiyorum.
Maviye bas yine.
Ben
Yine maviye bas. Yine maviye bas. Ne kadar ne kadar tamamdır.
Let's go, come on, zip zip!
Para. Lan şu altın kaç altın verir orada? iki yüz. Püh Allah.
bak bana altın verdi.
Keşke bana da. Tamam hadi geç.
E desene. Sen
Yanına yıldız gücü alacağım var ya.
Sneaky time! Build and brawl!
Hadi çık.
Dur. Bu beş bin altın vay.
Time to get constructive!
Arkadaş ya.
Abi ben başka karaktere gireceğim.
Hayır karaktere gir ama oyundan çıkma.
Bunu aldım abi, buna girdim.
Ben de Max'la oynamaya devam ediyorum. Bu sefer Allah'tan. Arkadaşlar Spike konuşamıyor.
Feel the power of music!
Poco aldı. Bas sarı tuşa.
Three, two, one, blast off!
Elif sadece beni takip et. Ve dediklerimi harfiyen uygula.
Abi şimdi harfi E. E. E.
Gıcıklık mı yapsam ben bu çocuğu? beş, on. Elif başlıyor. üç,
Üç.
iki, bir.
Başlama.
Başladık. Elif gel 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 gel. Dur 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 dur, aman aman aman.
Ben başka birisi yok abicim.
Bir dakika. Ya Elif buraya gelsene. Daryl var ya. Daryl çok zorlar beni.
İki konuşuyorum.
Elif kendini yem etmeni istiyorum. Şu kutu adama git.
Hangisi?
Bak şu var ya.
Bu mu?
Arkadaşlar Elif bilmediği için. Elif yeni başladı Brawl Stars'a. Dikkat et, o yeşil gaza gitme. Sana o kadar öğrettim bu oyunu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz pusarak en iyisi ikinci olalım. Çok güzel olur yoksa. Kafamız güzel olur. Ben burada pusuyorum birazcık.
Bari neredesin abi?
Buraya yalnız tam derin katarsa var ya şuradan atmaz.
Nereden
Altına sıçarım abi. Hadi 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 hadi. Ah be. Olsun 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 olsun. Kaç şundan. Olsun Elif, takım sayısı ikiye inse var ya. Anam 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 anam.
Abi abi şeyleri öldü arkadaşlar.
Esselatu essela.
Öldü.
Angela var. Angela. Aa. Sıkıştık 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 sıkıştık. Kaç. Çıkamadım ya.
Vurdum bunu.
Ben de öldüm. Şimdi yine mavi tuşa bas. Yine mavi tuşa bas. Ne kadar mavi tuş varsa o kadar bas. Altın beş yüz. iki yüz altın aldık. Niye öyle yaptın şimdi?
Let's get this party started.
Abi hadi. Niye bilmiyor?
Hmm, bekle. Ee, şimdi kaç altınım var benim? bin dört yüz otuz bir, altı yüz altın daha yani.
Oo!
Three, two, one, blast off!
Bas hadi.
Başla. Abi. Hu seninle diyeceğim. Hu.
Turbo time!
Trigo time. Enerji zamanı gibi bir şey dedi herhalde.
Ben babamı gebertme şimdi bak.
Saatini elliyor. Ara sıra saatine bakıyor fark ettiyseniz Max. Birini öldürdüm.
Abi ben
Elif. Elif öldün. Öl. Pusucu Leon ya. Elif sakın. Arkadaşlar bu çocuğu beklerken stres altında ol. Elif sakın odama gitme. Gitme. Hay senin yapacağın işe tüküreyim. Maviye bas. Arkadaşlar gitme dedikçe gidiyor ya.
No time, gotta move. Three, two, one, blast off!
Arkadaşlar. Hayır olmadı.
Bassana sarıya.
Arkadaşlar abi.
Kafasına top atacağım. Arkadaşlar bunu beklerken işte bu yüzden stres oluyorum.
Turbo time!
Çünkü ne zaman Elif hareket et ve şu kutuya sık. Zaten sen çok kötü bir karakter oldun. Yani kötü demek istemiyorum o karaktere ama çok yük olunca Barley gel lan buraya.
Who did that?
Yükün var diye sen kendini ne sanıyorsun lan? Sen Barley'sin tabii.
In the lead, winning number one, best of the best. Woo!
Ulan Elif full ben mi oynayacağım? Oho öldü bu arkadaşlar. Pusuyoruz.
Arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu, ben çıkalım.
Sen ne yaptın?
Çıkalım.
Telefonunu alsana.
Ben yaptım.
Arkadaşlar hasar vermem lazım. Gel lan buraya. <laughs> Güzel hasar verdim. Hoppa.
Energy!
Max Energy dedik. Şu Bro'u alsak var ya gerisi rahat.
Who did that?
Hadi. Bro'u aldık. Hadi Primo'yu almalıyız. Hadi. Sık şuna. Aldım onu. Öldürdüm onu. Bro'u alsak gerisi rahat demiştim arkadaş.
Why is everyone so slow?
Bas full maviye. Full maviye bas. Bas maviye.
Go, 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 go!
Bak bak.
yedi yüz altı yedi.
Abi bak. Başkasına girebilir miyim?
Başka oyuna giremezsin. Tamam, on, on sesine izin veriyorum. Aha altın verdi. Kaç altın verdin abine?
Abi ayının aldım.
Invisibility!
Lan yine çok bir şey vermemiş. Ben de bin falan sandım.
Abi bakayım mı?
Dur görevli karakter bulayım da.
Hı? Hı. Arkadaşlar.
Let's go! Let's go!
Yalnız size bir şey söyleyeyim.
Bas hazıra. Bassana sarı tuşa.
Arkadaşlar son maçımızı atıyoruz. Belki yarıda bile kesilebilir. Elif hızlı oyna. Geç lan şunu.
Let's go get him.
Elif buraya gel. Elif arkadaşlar yine kötü bir laf demek istemiyorum ya. Ne ayısı? Ayın sonradan çıkıyor senin ayın. Şunu öldürmeliyiz. Saldır. Gel çabuk buraya. Sarı tuşun dolduysa sarı tuşa bak. Leli! Arkadaşlar ben bunu... Oha ne ara? Ulti yapıştır. O bu ne? Aferin Elif. O senin ayın değil şaşkın çocuğum. Değil bak öldü ayı. Ayı. O benim ayım. Sarı tuşa bas şimdi Elif o zaman. O zaman senin daha dolmamış. Birilerine vurman lazım. Çabuk gel buraya. Elif gelir misin yardıma? Hareket et. Gelmiyorsun ki. Lan nerede olduğunu görsem killeyeceğim o. Aha. Uçtun sen şimdi çocuk evladım. Arkadaşlar Elif'in sinirime küfür etme ya. Kazandık kazandık be. Full mavi tuşa bas şimdi. Mavi tuşa bas. Mavi tuşa bas. Şelinit'e gidiyoruz oyuna.
Abi sekiz başlıyor.
Gerek yok ikinci kez basmama. Lan son maçtı bu. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.